Birlikte Standoff 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, pool haritası. Duello'dayız. En sevdiğim harita pool haritasıdır benim arkadaşlar. Bayılıyorum bu haritaya ya. Valla sabahtan beri oynamıyorum. Kötü oynayabilirim.
En önemli konu pişirme tekniği.
Zaten arkadaşlar bu ısınma turu bitiyor. Tüm mermileri boşaltıyorum bile bile. Tamam. Şimdi ilk silahımız geldi. Haydi bismillah. Adam nerede? Of, direkt vurdum bak. Direkt headshot attım. Çok iyi. Şu an 1-0 öndeyiz arkadaşlar. Pompalı geldi. Biz pompalı oynamıyoruz tabii. Tüfek oynuyorum ben pompalı yerine.
Yani hemen yemeğe başlamak
Abo, adam pompalıyla uzaktan uzaktan vurdu la. Ne yapıyor bu? Mermi boşaltıyor galiba. AK-47 var. Nereden vurdu?
Mangal isteyen arkadaşlar var.
Duvar arkası mı vurdu bu?
Hemen veriyoruz. Bravo.
Pro çıktı yine ya.
Tebrik ediyoruz.
Biz de noobuz o kadar.
Bu kabı çöpe atıyor.
Hocam ne oluyor? Adam çok iyi oynuyor.
Şimdi bak, o tencereye attığı zaman doğru pişiremezsen 2 günde de pişmiyor.
Gördüm seni. Hakladım da. Tamam.
Bir tane keselim.
Aha, bıçak vs'si. En korktuğum vs vallahi. Çok. Nerede şimdi o? Bir tane bomba sallarız yetişirse tabii.
Kırmızıdaki hatalara ne diyorsun?
Hadi be, değseydi.
Şefim, girmem ben o toplara ya. Ne? Yani 5 tane tabak kaybetmesi de bir dönüp bakmaları gerekiyor yani. Hakan sen?
Hocam nerede adam? Oy, aldık. Uç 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 uç.
Hakan'ı tebrik ediyorum. Nevzat?
Allah, en korktuğum VS'yi kazandım arkadaşlar. Oğlum az kalmış lan canı. Direkt headshot attı adam. Avo, silah gel, silah gel, silah gel.
Kerem, sen ne diyorsun? Açık farkla kazandınız ve oyun güzel.
Bu silah benimdir kardeşim, salmam.
Yani karşı taraftan baktığım kadarıyla
Çok iyi, şu an 4-4. İleride de değiliz ama olsun. Bak yine nişan yok. Nerede şu nişan ağzı vurdum nişanı.
geleceklerinden bir şüphem yok.
Nişan olmadan nasıl oynayacağım ben? Lan mermim bitti, hayır. Adam bıçakla öldürdü ya.
Bir arkadaşımız dokunulmazlığı alırken bir arkadaşımızı eleme potasına gönderecek.
Çok. Şöyle şuradan bırakacağım bombayı.
Herkes bir potansiyel bir eleme adayı arkadaşlar.
Kendimi hasar vurdum. Mükemmel.
O yüzden kazanmak zorundasınız.
Hocam ölmüyor. Korkuyorum şu an.
Sabahleyin dedik ki bu hafta hiç
Hayır, nasıl? Yani nasıl tek diyeceğim bu? Adamla aynı yerlere vurmuşum, adam benden nasıl daha çok vuruyor şimdi? Ben mermileri boşa sıkıyorum ha. Hocam ne oluyor? Bu sefer bombayı boşa harcamayacağım. Bak son tur zaten kaybettik. Ne oldu? Aa, bu son turmuş da. Yok be, bunu da kazan. Dur, bundan sonra full kazanırsam ne olacak? Hayır. Hayır, kesin kaybettik bu sefer, gitti. Bak kazandı adam. Of. Şimdi oldu mu hiç? Arkadaşlar biraz kötü yorumlar gelmeye başlamış yani. Niye kötü yorum atıyorsunuz? Ben de anlamadım da. Kötü yorumlar sevmeyiz. Kötü yorum geliyor artık. Fazla. Bir tane shorts videosu attım. Güzel. 12 abone olduk. Teşekkür ederiz. Her bir aboneyi kutluyoruz vallahi biz de. Bir tane abone bile çok değerli bizim için arkadaşlar.
O kadar video atıyoruz. 61 tane videomuz var sadece. Ama olsun, biz yetişmeye çalışıyoruz. Herkes ya terörist seçtim yanlış. Bu adamın skin'i çok şey korkunç. Bakın adam buradan arkalayacağım. Nerede adam? Abo bayağı korkunç lan profil fotoğrafı. Havada killedim adamı ha. Aa, silahlara bak. Aynı skinden var bende de. Bakın yukarıdan saldır. Allah belanı. İkimiz de zar zor tutturduk. 11 canla kurtuldum ya. Bakalım. Haydi bismillah dedik, yukarı atlıyoruz hemen. Oo. Adam demek ki bu silahla güzel oynuyor. Önceki tur bence şansa kazandık. Cidden. Bakın burada bombayla başlayacağım.
İstiyorsan
Nerede? Hocam ne yaptı o bana? Önümü göremiyorum. Abo bakın nereden nereden atıyor. Ben eğildim mi orada?
Son bir.
Ben eğildim mi anlamadım.
Biraz sonra aranızda bir kişi lezzet dokunulmazlıkta kazanacak. Merakla bekliyoruz.
Geber.
Haydi Şirin. Haydi Akın. Akın'dan ilk yemeği görüyoruz.
Tabanca. Bakın direkt buradan çıkacağı için adam.
Herkesin dokunulmazlık yemeğine ihtiyacı var. 30 saniye. Sos koyacaksan sonra izin istersen.
Arkadaşlar fark etti benim burada olduğumu.
Tamam, izin istemeyi unutma. Tamam. İstedin mi?
İzin alabilir miyim şef?
Tabii ki.
Nerede adam?
Tamamdır.
Bir yerden çıkıp beni arkalarsa. Hadi be. Ölseydi keşke, headshot vuramadım. Aa, yine AK-47. Buradan direkt yukarı bastırsam ben. İkimiz de çünkü aynı yerlerde doğuyoruz. O yukarı çıkmamış. Sorun var. İşte sorun burada. Bakın burada. Ay Allah belanı ya. Nasıl? Hasar cidden vurdum ben ona. Tam göğsüne ateş ettim, hasar yemedi.
Adam hile açmış lan. Bak tut, girmiyor mermiler adama, değmiyor. Oh sonunda ya. Hile mi açmış, ne yapmış? İçinden geçiyor mermiler.
Kuru fasulye ve pilav istedik. Bakalım kuru fasulye ve pilavı en iyi hangi takım yapacak? Alır mısın bu maçı?
Abi bu silahta da çok güzel. Sevdiğim bir silah ama adam da bomba attı, ben de attım ona. Sevdiğim bir silah dediğim silahta da ölmem. Aptallık yani. Keskin nişancı bak yine. Bunun nişanı nerede abi? Keskin nişancı da nişan olur. Dur. At şunu hemen. Hocam ne oluyor? Adamda nişan var tabii. Öyle bir şey yok. Bak ben bunu cidden oynayamıyorum. Ben bunda çok kötüyüm. Ben burada tabancayla oynarım. Tutturdum bir tane arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu oyunda tam o silahla tam pusu silahı o da. Nasıl? Aa, uzaktan uzaktan 171 vuruyor adam. Bir de pompalı var. Aa, bittik biz yine. Adam burada değil. Hadi öl artık, öl öl. Hocam nasıl ya? Ağlayacağım vallahi ağlayacağım. Bu ne biçim bir hiledir? Adam vuruyorum ölmüyor hocam. Şimdi nerede adalet?
Daha sonra da soğan ekmeği yaptım. Yanına da yavrularım için ayrıca chimichurri sos yaptım.
Üstüne mi koyacağım?
Evet şefim.
Saçmalık hocam ya.
Ekşiliğini şeyini versin diye tadını.
Oğlum iki turdur kaybediyorum ya. Ranked yükselmiyor. Ne vurayım bala bak ya. Lasmi'den alacağım. Bu da son maçımız olsun arkadaşlar o zaman. Kötü bir video oldu ama inşallah beğenirsiniz yani.
Arkadaşlar
Kaan size sesleniyor arkadaşlar.
85 beğen bizi 100 beğeni yapın.
100 beğeni.
79 beğeniyiz. O yorum yazan adama geçelim arkadaşlar. 12 abone olmuşuz.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Kaan tamam, sen de oradan bas bas bağırma.
12 abone olduğumuzu kutlayacağız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Ya karşıya çok çok güzel kesin pro biri çıktı.
Tek yerde kullandım şefim. Çok bildiğim bir ürün olmadığı için riske atmak istemedim.
Biz de az çok bir şeyler biliyoruz Allah'tan ha. Yoksa bittik biz. Oğlum gelen silaha bak ağzına. Bunu uzaktan vurulmaz ki.
Şefim. Buyurun. Evet. Şefim size çok güzel bir böyle bulet yaptım. Bundan sonra sarımsak gibi biberiye zeytinyağı kullandım şefim.
Bacaklarından mı vurmuş bu adam tamamen? Eğilip saldırıyor bana. Aha, benim de skinli silahım var bir tane.
Altındaki sos şefim Antep biberinden yapılmış bir sos. Fesleğen var içinde. Biber salçası var, soğan var. Fesleğen tadını ve
Ben nasıl bir salağım ya.
sweet, tatlı tadı alacaksınız şefim.
Abi bir maç kazanayım da.
Şekerli bir tat alacaksınız. Onun üzerinde tereyağı, sarımsaklı ve biberiyeli sote yapılmış shiitake mantarlar var.
Öyle bitireyim videoyu bari, mutlu mutlu bitireyim.
Tempura karnabahar var.
Nerede lan adam?
Karamelize soğanlar var şefim, orada gördüğünüz kırmızı karnabahar ve sote yapılmış Antep fıstıkları ve var.
Hocam ama ben zıpla... O ne lan? Karambiti varmış adamın.
Hem tatlı hem acı aynı miktarda aslında yansıtmaya çalıştım şefim.
3-0 kaybedeceğiz kesinlikle ya. Ama nasıl ya? Nasıl 48 vurmuş olabilirim? Mermi varmış. Nasıl 48 vurmuş olabilirim ya? İçinden geçmiş yine mermide. Ne ara TP'lendin oraya sen ya? Bak headshot vuruyorum sabahtan beri. Bak headshot vuruyorum bak. Kaç mermi üst üste headshot vurdum, adamı gebermiyor ya, gebermiyor.
Fesleğen sos var. Antep biberi var.
Görüyor musunuz? Nişan da yok bende zaten.
Soğan var. Fesleğen var. Sarımsak var şefim. Romesco sosa benziyor şefim.
Nasıl oynayacağım?
Tam romesco sos değil tabii ki. Teşekkürler. Rica ederim.
Nişan yok. Nişan, nişan. Bu silah keskin nişancı değil mi şimdi? Ben onu merak ediyorum. Keskin nişancı değil mi bu silah? Yürü git.
Bunu
Adam pompalıyla uzaktan.
Mantar. Çok mantar şefim. Tereyağla, sarımsakla, biberi güzel soteledim.
Ha, bundan da silah.
Güzel bir yumuşaklık verdim.
7-0 kesin yenildim ben.
Teşekkürler.
Kesin kaybettim ben bu maç. Ölmüyor. Adam 500 tur headshot vurayım ölmezsin ya. Sen nasıl bir hilekarsın kardeşim ya. Adamın ranka bak. Benle aynı.
İç harcı hazırladım.
Bir de küfür yüzü benle.
Wellington gibi bir şey mi?
Evet, ona benzer, ondan esinlendim. İç harcı hazırladım. Mantarla içerisinde tereyağı var, soğan, kekik, soya
Hile var mı acaba adamda ya? Ben bilmiyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Lütfen kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.